Food Spy ile kısır tarifi. Herkese merhaba. İnce bulgurun içine sıcak suyu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Fazla karıştırmamıza gerek yok. Bunu sadece suyun her yere gelebilmesi için yapıyoruz. İnce bulgurun üzerine streç film ile kaplayıp otuz dakika şişmesini bekliyoruz. İnce bulgurun şişmesini beklerken o sırada malzemelerinizi küçük küçük kesip hazırlayabilirsiniz. Şişen bulgurun streç filmini açıyoruz. Bulgurun tane tane olması için iyice karıştırıyoruz. Salça ve sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Limon, nar ekşisi ve tuzu ekleyip karıştırıyoruz. Son olarak üzerine her şeyi ekleyip karıştırmak kaldı. Kapya biberi, salatalık, maydanoz, marul ve domatesi ekleyip her şeyi güzelce karıştırıyoruz. Geniş bir servis tabağına alıp servis edebilirsiniz. Yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli kısırımız hazır. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.